Merhaba arkadaşlar. Failer 35'in yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Ben Arkin. Abi bugün yanımızda Arkin var.
Sen mi Arkin?
Evet, ben Arkin'im. Sonuçta Arkin'in ismini de ben buldum. Ve neredeyiz bakın. Dubu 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 top. Dubu dubu.
Fark ettiyseniz bu serverda kimse yok.
Sadece ikimiz varız. Neden acaba?
Ve istediğim gibi patlayabilirim.
Evet. Bakın patlıyoruz.
Neredesin? Gel buraya. Gel buraya.
Bakın. Neredesin? Sen neredesin nasıl? <laughs> Ama Rom boş ama yine de sen neredesin muhabbeti. Bu ne biçim Rom?
<laughs> Ya bu olay mükemmel yani, çok hoşuma.
Evet.
Hatta bu server'a 5-6 kişi girsek var ya, çok güzel olur.
Evet ya, hayranlarla. Ne dersiniz hayranlarımız, izleyicilerimiz?
Evet. Girebilirsiniz yani. Oğuz Alp neredesin?
Server'ın ismi küçük harflerle Failer.
Neredesin?
Sen neredesin? Ben sağ...
Ben şu an büyümeye çalışıyorum ama
Neyle büyüyorsun ayıptır sorması?
yem
<laughs> Yemle büyüyor çocuk.
gayet de iyi büyüyorum ama yani.
Bu arada oyunun adı şey. Neydi?
Mitos, mitos, mitos.
Mitos.is The Game. Şeyde ücretsiz olarak bulabilirsiniz.
Öyle bir şey.
Steam'de. Kanka ben sağ üstteyim. Seni bekliyorum.
Tamam bekle geliyorum. Aa dur, yeme. Yeme acı bana, yeme lan.
Yiyeceğim.
Yemedi.
Yiyeceğim ulan. Gel ulan. Gel lan. Ay. <laughs>
<laughs>
Kanka VL biraz.
Başladı mı tekrar aynı serverda?
Evet. Neredesin? Gel ulan, şimdi yiyeceğim.
Gel bakayım gel. Neredesin? Sağ üstte gel.
Kanka V at ya. V at, V at. Bana V at.
Neredesin ki?
Kanka yanlışlıkla space attım ama.
Abi böyle boş server çok güzel ya. Bu makara olsun diye çektik bu videoyu.
Evet. <laughs> Büyük ihtimalle saçmalamaya gidecek. Bu arada skinler bedava.
Wow.
Yani ülke skinleri bedava. Ben ne kadar 390 lira olmama rağmen hala skinim yok. Kanka V ile beni. V at bana Yağmur. V V. V V. Hadi V. O V Yağmur. Oha V'den kastım. Gel lan şimdi senin V'lerinle yiyeceğim seni.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Senin V'lerinle yiyeceğim oğlum seni. Bak yerim ulan bu dikeni. Yemedim lan. Yerim oğlum bu dikenlerini. Senin dikeni, senin...
Hayır, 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 hayır. Aa ne yaptın?
Hayır. Hayır.
Ova.
<laughs> Ay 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 yeme yeme yeme.
Hadi yiyemedim. Allah yiyemedim.
<laughs> Yiyemezsin ulan beni. Yeme. Aa yedi ya.
Yedim. <laughs> Abi.
7 lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Dürü. Kanka VL'sene, çok güzel oluyor böyle. Arkadan 10 kişilik bir kişi sana V atınca. Baksana yağmur gibi. Oo. Dürü. Oha. Çocuk artık dayanmadı. Oo, ilk defa ben birinciyim bu serverda.
Yeah.
Gördünüz mü? Birinci olduk.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Lan dur.
Kanka zombi modu falan açabiliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Kanka neyse çok kastım ya lan. Gir lan içime. İçime gir hadi. Oha. Oha.
Yeah.
Çocuk komple girdi lan.
<laughs> Evet geliyorum. Neredesin?
Allah dikene attım ya boş yere bir ton. Aa, dikenleri büyütelim mi lan?
Ben
Gel.
aynı dur, dikenleri yiyebilirsin ha.
Dikenleri yok, ben diken atıyorum bildiğin şu an. Şu an diken atıcı oldum beyler.
Yapma yapma yapma. Diken atma. Boşuna gidiyor. Büyüyeceğiz. Çok büyüyeceğiz.
Gel o zaman senle büyüyeceğim.
Hayır. <laughs> Abi çok iyi ya.
<laughs> Evet anne. Bir dakika, video çekiyoruz anne.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Anne video çekiyoruz.
Oğlum
Yavrum. Anne ne yapıyorsun? Anne şunu önümden çeker misin?
ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Yerimde video çekiyoruz. Anne al yavrum.
Neredesin kanka? Tamam at.
Kanka her yerde.
Beylesene beni.
Ve. Oh.
Oba. Al ye şunu.
Ver.
Kanka dur. Ne yap? Oba. Bak ne yapacağım şimdi.
<laughs> Ne yapacaksın kanka?
Her zaman ya şu an tabi istemiyorum ama büyüyüp diken yiyeceğim. Dikeni yiyebiliyor muyum acaba? Merak.
Her zaman yapmak istemediğimiz ama şu an yapmak için kudurduğumuz şey. Neredesin? Ben de göreceğim onu. Onu görmem lazım. Sağ üstte gel. Kanka sağ üstte gel.
Tamam. Sola gel sen. Soldayım ben çünkü.
Sol neredesin?
Üst.
Bari bir harita açaydı ya çocuk. Harita da açmamış.
Oo kanka diken yiyorum şu an.
Kanka video bugün de bitti.
Neyse. Ya bu makara yani bildiğiniz.
Evet, saçmalamanın yeni bir bölümü. Biz bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Oo dur Ozan, dur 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 dur. Dur dur gidiyorum. Geçmiş olsun. Vaa.
Ho!
Vaa.
Ho!
İki tane yedi.
Biraz at lan.
Atarım sana.
Hizmette. <laughs>
Arkadaşlar ben Oğuz Alp. Çerezliğin yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Eray.
Evet.
Merhaba demeyecek misin?
Merhaba arkadaşlar. Bir sessizlik oluşturmak istedim. Bilmiyorum neden.
Tamam. Pacapong oynuyoruz. Hadi ok tuşlarına basarak.
Pacapong. Hiç duymamış olabilirsiniz.
Evet. Bunun da eğer şeyini bulursanız altta.
Aa, kaçırdım.
Kanka bak damage'i yedim bile.
Çok canım gitti. Buradan gönderiyoruz. Oyunun amacını anlamamış olabilirsiniz belki.
Ben de anlamadım. Gel gel ne olur. Gel, ah vurdum ya. Bu da damage yedim. Oh yeah. Kanka onlara kafa atmayacaksın biliyorsun.
Hadi be. Devam. Yine bana bana yolluyor. Aha bir çıkardı. Çok fena.
Evet. Allah. Gel gel.
Canım gitti.
Oh.
Benim de gitti. Bak benim de canım gitti. <clears throat> Allah.
Kanka şu an çok çekişmeli gidiyor. Niye hiç dönmüyor lan bu it?
<laughs> Karşıdan karşıya yolluyor. Döndü.
Anında ben kazandım. Teşekkürler. Tamam. Teyzem. Hadi.
Bu sefer ne oluyor lan?
Lan. Bak işte rastgele gidiyor işte diyorum. Ne şanslıyız ha. Bu arada onun dümdüz gitmesini denk getirmek kolay değildir. Hop canavarı gönderdim.
Abi bak.
Gönderdim küçük enişteyi.
Bak iki tane. Kafa at.
Yok gitmedi.
Ha. Ne oldu? Aha öldü. Kim yeniyor şu an lan, ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Şu an çok şeyiz. Ama ben kötü oynadım ondan eminim. Şunların attıklarından kaç. Attıklarından kaç.
Bu ne ya? Bu ne? Ben aldım.
Senin alacağını biliyordum. Çok kötü oynadım. Hadi bir el daha.
Bu arada sağ taraftaki benim.
Evet ben de sarıyım.
Renkler birbirine çok benziyor.
Evet. Kanka niye ona sıkmıyorsun?
Fark etmedim. Baktım bir şeyler uçuşuyor.
O iki taneyi saldım. Saldım küçük enişteleri. Saldım. Oh ya. Ucu ucuna tuttum ha, fark etmeyenler için.
Abi sağ. Hadi gel hadi hadi.
Hadi hadi.
Gelmedi. Çarptı. Ben yendim. Ha şey. Abi çarptı. Hayır olamaz.
Abi dümdüz geldi ya.
Hayır hayır. Diyeceğim bu sefer.
Abi.
Aa ben aldım.
Aa gene sen aldın. Ben de çok önemli bir şey yapmadım. Ne yapmadığımı siz anladınız. Hadi W'ye bas ok tuşlarına.
Öf.
Aa!
Adam unuttu ya.
Bana gelecek sandım ya. Oha.
Oo Ozak ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi o kadar yakına gelemezdim.
Tak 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 tak.
Ratata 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 ratata.
Burada da.
Abi.
Abi.
Ah şey geldi.
Sağlıkçı.
Evet. Bu arada bunlar hepsi eski oyunlar, biliyorsun değil mi?
Evet.
Bak mesela oynadığımız sağ Pac-Man. Sonra şu yandaki ilk çıkan Atari oyunu olan neydi? İlk çıkan Atari oyunu olan tenis.
Sen kazandın. İstersen bu oyunu kapatalım, diğer oyuna geçelim.
Evet, bu oyundan bu kadar bence hepimize yetmiştir arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun değil bu. Diğeri de o kadar eğlenceli değil aslında. Böyle sıkıldığında atmalık. Hadi bir el daha.
Evet.
Aa bak orada şey vardı, görmedi. Aynen. Ay.
Geri bana gelecek sandım.
Geldiği oluyor mu acaba?
Tamam.
Bence olabiliyor. Sonuçta rast olabiliyordur. Sonuçta rastgele gidiyor. <laughs> O adam oyalandı bildiğin ya.
şeyler yolladım sana.
Bayağı bir hediyeler yolladım bana. Ha, şuradan yollayayım. Kanka. Ah. Ah.
At kafası.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine. Arkana yaslan ve bunu dinle. Devamını söyleyemem.
Ne diyor? Ne diyor? Ben kazandım.
Introsu, at kafasının introsu bu kanka.
Tamam, kapat, kapat şunu artık.
Tamam, kapatalım. Escape. Mal gibi.